Aynur, considering how many of our guests have been from Europe, I guess we can call ourselves like masters of the European cuisine, isn't it?
Aynur, Avrupa'dan ne kadar çok misafirimiz olduğunu göz önünde bulundurursak kendimizi Avrupa mutfağının uzmanı olarak adlandırabiliriz. Sen ne düşünüyorsun? Sanırım kendimizi uzman demenin henüz erken olduğunu düşünüyorum.
Yeah, but I think it's still a bit early for that. Plus, we will have a culinary journey today to a country which is new to both of us.
Çünkü bugün az bildiğimiz Hırvatistan ülkesinin yepyeni bir mutfak yolculuğu bizi bekliyor.
It's Croatia.
Kulağa harika geliyor.
Oh, perfect, because Croatia is known for its stunning coastline, so I'm hoping that today we're gonna have some seafood on the menu.
Hırvatistan kıyı şeridiyle ünlüdür. Bu yüzden umarım bugün deniz ürünlerinin tadını çıkarırız.
Right, and our guests today are the ambassador of Croatia to Kazakhstan, Uzbekistan, Kyrgyzstan, and Tajikistan, Refik Šabanović.
Umarız öyle olur. Bugünkü konuğumuz Hırvatistan'ın Kazakistan, Kırgızistan, Özbekistan ve Tacikistan Büyükelçisi Refik Šabanović.
And his spouse, Božena.
Ayrıca eşi Božena Šabanović.
Let's get started.
Hadi karşılayalım.
Hello, Mr.
Merhaba, hoş geldiniz.
Ambassador. Hello, welcome.
So, dear guests, welcome to our wonderful kitchen.
Programımıza hoş geldiniz. İkinizin de burada olmasından çok mutluyuz.
It's actually a pleasure to have both of you here.
Lütfen bize bugün ne yemek yapacağınızdan bahseder misiniz?
So, please tell us, what are we going to cook today? What are we going to do?
Today I'm going to be assistant of my wife, who is really good cooker.
Bugün mükemmel aşçı olan eşimin asistanı olarak bulunuyorum.
And today we have chosen to prepare shrimps on buzara.
Karidesleri buzar usulüyle yapmaya karar verdik. Hazırlanması çok kolay olan ana yemektir.
That food, actually that kind of food, it's international, but not on buzara.
Karidesler sebze ve baharatlarla birlikte kızartılır ve ardından mısır ezmesinden oluşan bir garnitürle servis edilir.
Buzara, we use that in part of the Dalmatia on Adriatic Sea.
Genel olarak yemek uluslararasıdır. Ancak özellikle Adriyatik Denizi yakınında yaşayan Dalmaçyalılar için özel bir yemektir.
That is one of the special kind of food for that region.
Anlaşıldı.
So, we're here to assist you.
Hazırlama sürecinde size yardımcı olmaya hazırız.
Yes, take the lead.
Evet, nasıl yardımcı olabiliriz?
First, we will put olive oil and we will cut the onion and garlic.
Öncelikle zeytinyağını bir tavada ısıtmamız ve soğanı, sarımsağı ve maydanozu doğramanız gerekir.
You can show me, yes.
Size soğanın nasıl doğranacağını göstereyim.
I will follow.
Evet, lütfen.
I'm left-handed.
Sizden sonra tekrar edeyim.
Oh, me too.
Bu arada ben solakım.
<laughs>
Öyle mi? Ben de.
So, and you said that we need to put an olive oil,
Tavayı ısıtıp zeytinyağını eklememiz gerekiyor, değil mi?
Yeah.
right?
Yes, olive oil.
Yağ koyuyorum.
Great.
Ne kadar katacağımı söyler misin? Bu yeterli mi?
A little bit more.
Biraz daha. Biz soğanları doğrarken siz maydanozu yapabilirsiniz.
We will cut parsley. But just cut this part in small pieces too.
Is it enough or should I do more?
Soğan yeterli mi? Biraz daha doğrayabilirsiniz.
A little bit more.
Tamam, anladım. Yapıyorum.
So, please tell us about your experience here in Kazakhstan.
Sayın Büyükelçim, Kazakistan hakkındaki izlenimlerinizi paylaşır mısınız?
Well, I came here 5.5 years ago, and really we enjoy very much.
5,5 yıl önce buraya gelmiştim. Ülkeyi gezmek için pek çok fırsat var. Çünkü Kazakistan'da çok fazla güzellik var.
We had a chance to travel a lot. You have a beautiful country. Actually, I could say that Öskemen, one of the most beautiful region for me.
Bana göre en güzel yer Öskemen'dir.
I was in Pavlodar, Petropavl.
Pavlodar, Petropavl, Burabay'ı ziyaret ettim. Çok güzel bir turistik yerlerdir.
I was in Burabay, which is also a beautiful tourist resort.
I was in South Turkestan, Shymkent, Aktau, Atyrau.
Ayrıca güney ve batı şehirlerini de ziyaret ettik. Türkistan, Çimkent, Aktau, Atırau gibi ama yine de Öskemen'i değişmem.
Öskemen for me, the most beautiful place which I visited.
Tecrübelerimizi Kazakistan ile paylaşabilmemiz için turizm alanındaki işbirliğimizi derinleştirmek harika olurdu.
I hope that we will work a little bit more to share our experience for tourism.
Yes, because
I love
Because
Tabii, çünkü Hırvatistan'da turizm sektörü çok gelişmiş.
tourism is quite developed in Croatia, you know?
actually over 20% of the GDP is coming from tourism.
Evet, turizm gelirinin %20'sinden fazlasını ülke ekonomisine kazandırıyor.
It's quite a big number, actually.
Oldukça yüksek bir rakam.
Yes, because we have a very beautiful Adriatic Sea.
Elbette, sonuçta 1700 kilometreyi aşan ünlü Adriyatik kıyımız ve 1200 adaya sahibiz.
We have over coastline 800, 900 kilometers.
Yes, you've got, yes, an amazing long coastline, yes.
Harika.
Exactly, included over 1,200 islands.
And what is happening on the other side of the table?
Hanımlar, işler nasıl gidiyor?
<laughs> Yes, we're doing our great job here with
Harika gidiyoruz.
We are fresh
Ah, with garlics, yeah?
Şimdi sarımsakları
with the
squeezing the garlic.
doğruyoruz.
<laughs> So we have put our
Yes.
Ve soğanı tavaya koyuyoruz ve kızartmaya başlıyor.
onion into the pan, right? It's starting to fry, yes, to make sound over there. <laughs> I think this is a good sign.
yeah.
Merak ediyorum, burada ne tür malzemeler var?
And also I'm curious about these ingredients. What do we have here? It's
Here we have vegeta or vegeta.
Burada Hırvat sebze baharatlarımız var.
This is Croatian vegetable spice.
Özellikle daha az tuz kullanmayı tercih edenlerin yanı sıra garnitür olarak mısır ezmesi, biber ve tuz için uygundur.
And this is so good for the people who doesn't like so much salt.
And here we actually finish with our greens.
Yeşillikleri doğramayı bitirdik.
Yeah, okay, can bake.
Harika, biraz sonra kullanacağız.
Okay. So once in my childhood, I had actually dream to become one day a diplomat, but <laughs> I didn't manage to do this.
Tamam, Sayın Büyükelçim, çocukluğumdan beri diplomat olmayı hayal ederdim ve diplomasi hakkında daha fazla şey öğrenmek her zaman ilgimi çekmiştir. Lütfen bize bu mesleği nasıl seçtiğinizi anlatır mısınız?
So tell me about your experience.
Sizin de hayaliniz miydi?
Was it your goal or dream to become the diplomat, the ambassador?
Actually, when I was in my high school, just when I finished my high school, it was ex-Yugoslavia.
Okulu bitirdiğimde ülke hala eski Yugoslavya'nın bir parçasıyken büyükelçilikte iş bulmaya çalıştım.
I applied to work in embassy, but they didn't receive me.
Ama beni geri çevirmişti.
They rejected me. They said they have a more candidates, and they just say, I actually fill up all necessary conditions, but they didn't receive me, accept my application.
Çok daha uygun adayları vardı. Ayrıca Kazakistan'la aynı yıl bağımsızlığı kazandık ve 15 Ocak 1992'de Hırvatistan Birleşmiş Milletler'e katıldı.
But this one, when we get independence, because Croatia became independent in the same time as your country, exactly.
1991.
Officially, we became member of the United Nations 15th of January 92. And then in that time, we also actually, Serbia, they made aggression to Croatia, and I was also part of the Croatian army.
Ancak Sırbistan'la yaşanan askeri çatışma sırasında orduya katıldım ve 1993'te tesadüfen diplomat oldum diyelim.
And by chance, actually, in 1993, I became diplomat.
Gerekli tüm sınavları geçerek Hırvatistan'ın İran Büyükelçiliğinde kültür işleri ataşesi olarak göreve başladım.
They needed some lawyer. And then I had several exams, and then I went To work as a Croatian attaché for consular and culture job in Croatian embassy in Tehran, in
O günden bugüne 31 yıl geçmiş.
Mm.
Iran. It was 31 years ago.
Wow.
So what long-term goals do you put for yourself in this position in our country?
Hayat yolunuz çok etkileyici. Peki şu anda Kazakistan'da ne gibi planlarınız var?
Normally we stay 4, maximum 5 years.
Genellikle bir ülkede maksimum hizmet süresi 5 yıldır.
But in this case, I stay a little bit longer, and I'm going to stay probably until the next summer, because we have some kind of reform in Croatia, and then not only me, many of us actually get a little bit longer post, but I don't complain because really I enjoy very much with my wife.
Ancak ben önümüzdeki yaza kadar kalacağım. Bunun nedeni Hırvatistan'da şu anda gerçekleşmekte olan reformlardır. Bunlar sadece benim için değil, meslektaşlarım için de geçerli. Ama şikayet edecek bir şeyim yok. Güzel bir ülkeniz var.
You have a great people and beautiful country, and we have a good relation.
Eşim yanımda. Burayı sevdim. Ülkelerimiz çok iyi ilişkiler kurdu. Ben de bunları daha da geliştirmeye çalışıyorum.
I'm trying to increase our bilateral relation also.
Yes, and I've heard you've mentioned the Eastern Kazakhstan or Öskemen city.
Doğu Kazakistan'dan bahsettiğinizi, Öskemen'i sevdiğinizi bilmek ilgimi çekiyor. Neden Öskemen, neden başkası değil?
So why the special interest in this region?
Well, we had a chance to visit some eco-village
Orada dağların ortasında çok güzel bir vadide yer
Oh,
in some valley between some mountains.
alan bir eko köyü ziyaret edecek kadar şanslıydık.
I don't know exactly the name. We actually 13 or 14 ambassadors of the EU visited that place with the representative of your Minister of Foreign Affairs.
Dışişleri Bakanlığı'nın temsilcileriyle birlikte Avrupa ülkelerinden 13-14 büyükelçi vardı.
And we went there, we stayed 3 days.
Öskemen'de 3 gün kaldık.
We usually, when we visit some region, we go to meet Akim of the city, Akim of the region, try to talk about business relation, cultural relation, any relation, because as may you know, EU, one of the biggest partner of the Kazakhstan as an investor, as a trade partner, and so.
Genellikle böyle ziyaretler sırasında şehrin ve bölgenin valileriyle toplantılar yapılıyor. Ülkeler arasındaki kültürel ve ticari ilişkiler konuları konuşuluyor. Bildiğiniz gibi Avrupa Birliği özellikle ticaret ve yatırım anlamında Kazakistan'la çok yakın çalışıyor.
yes. How is it going with our
Anladım, teşekkürler. Hazırlama işlemine geri dönelim.
It's going well, yeah, just maybe 1-2 minutes more.
İşler nasıl gidiyor?
And
Mm-hmm.
Soğan neredeyse hazır.
after that we will put garlic and
1-2 dakika daha sonra sarımsak,
Okay.
parsley and shrimp.
maydanoz ve karidesleri ekleyeceğiz.
So tell us more about the Croatian cuisine.
Çok iyi. Biraz Hırvat mutfağından bahsedelim.
What is the main part of it?
Neyle ünlüdür? Özellikleri nelerdir?
What should we know about it?
You know, Croatia has a continental part and also Adriatic coast.
Hırvatistan'ın kıtasal kısmı ve kıyı kısmı vardır.
Yeah.
And in the continental part, we have a little bit different dishes
Bu bölgelerin mutfakları farklılık gösterir.
Mm.
than in the Dalmatia, because in Dalmatia they have a lot of fishes and we like to eat fish a lot.
Mesela Dalmaçya'da çok fazla balık yapılıyor. Balık ve deniz ürünlerini
Yes.
Yeah,
seviyoruz.
So it's influenced by the sea.
we have, yeah, the fresh fish, and we really like it.
Kıta kesiminde et daha popülerdir.
And in the continental part, we eat more meat, and our national food in continental part is purica with mlinci, that's turkey with special dough, yeah,
Geleneksel yemeklerden lahana rotoları, etli ve pilavlı lahana turşusu, hamur ve sarma ile hindi ünlüdür.
Ah, okay.
and also sarma. Sarma is international. That is sour cabbage with meat and rice.
Sarma temelde her yerde popülerdir. Romanya, Türkiye ve diğer ülkelerde bulunabilir.
And you can find this in Romania, in Turkey, but We also prepare in our way.
Ancak her yemeğin kendine has özellikleri var.
Yeah. And in Dalmatia, that is in Lika, that is a mountain part of Croatia.
Lika adı verilen dağlık bölgede kuzu eti daha popülerdir.
They like to eat a lot of lamb meat. Yeah. And in Dalmatia, fish.
Dalmaçya'da da söylediğim gibi balık var.
All kinds of fish. We have shrimps, we have calamari, we have sea bass, we have also octopus.
Balık, karides, kalamar, ahtapot yapıyoruz.
Oh, even
Yeah.
Ahtapotlar bile mi var?
octopus. Wow.
İlginç.
I know some diplomats are saying
Okay.
Diplomasinin aile işi olduğunu duydum.
that diplomacy is a family business.
Buna katılıyor musunuz?
What do you think about it? <laughs>
In my case, actually, could be half-half, because without her, I couldn't represent Croatia fully, because I could do my job in many ways, but she's, whenever we have any reception, but we have a quite often, that's part of our job, to invite ambassadors, colleagues, friends, foreign and domestic people.
Benim durumumda kesinlikle doğrudur. Başarımın yarısı eşimden kaynaklanıyor. Ben tek başına işi doğru düzgün yapamazdım. İşim gereği pek çok etkinlik düzenleniyor. Ve farklı ülkelerden büyükelçileri, meslektaşlarımızı ve dostlarımızı davet ettiğimizde ya da herhangi bir kutlama düzenlediğimizde eşim Hırvat yemekleri hazırlıyor.
And whenever we organize any event in our residence, she prepared Croatian food, fully Croatian food. And we really recognize that all our guests, especially ambassador, they like very much because Božena is doing great job.
Misafirlerimiz onun çabalarını her zaman takdir ediyor. Božena bu konuda uzmandır.
Yeah,
En iyi haliyle
Yes.
something called food diplomacy, isn't it?
mutfak diplomasisi ortaya çıkıyor.
Yes, food diplomacy, right.
Evet, mutfak diplomasisi.
So, dear Ambassador, when I did my small research, I noticed that there was like a cute news related to you last year when I guess you lost your wallet
Sayın Büyükelçim, programımıza hazırlanmadan bir gün önce başınıza ilginç bir hikaye gelmiş. Yani cüzdanınızı kaybetmişsiniz. Sonu nasıl bitti?
Oh, yeah.
in Astana. <laughs> So how did the story end?
Güvenli bir şekilde.
Well, very happy and people from the one police station.
Yerel polis bana yardım etti. Onlarla temasa geçtim ve kameraları kullanarak cüzdanı buldular.
I just called them and informed them because we have many cameras also in the building.
Hırvatistan'a gitmeden birkaç gün önce olmuştu. İşten sonra elimde bir yığın kağıtla eve döndüm.
Actually, it was 1 or 2 days before then I go to my holiday to Croatia. And then at
Ah,
Ellerimi serbest bırakmak ve kapıyı açmak için onları koltuk altına sıkıştırmak zorunda kaldım.
that night, almost midnight, I came from my office with many paper, and then I put it wallet here, and then I pushed the door, probably my wallet dropped, you know.
Muhtemelen o anda cüzdanım düştü.
And then I recognized that next day in the morning, and then I went back and I found wallet, <laughs> but not money.
Kaybolduğunu ancak ertesi sabah fark ettim. Kapıya gittim ve cüzdanı buldum ama para yoktu. Para
no money.
No money.
yok muydu?
But I contact our security, and they contact policeman, and then that guy, in one day they solved the problem.
Güvenlik servisiyle temasa geçtim. O da polise haber vermiş. Böylece parayı buldular. Her şey çok güzel bitmişti.
They found that money, and they called me, and I took that money.
Macera yaşanmış.
Yeah, so the police did good
Oh, wow. Very
Polisler
job.
interesting story.
harika iş çıkarmış.
They did a really great job in one day in the city, over 1 million people.
Evet, milyonlarca nüfusa sahip bir şehirde bir günde kaybolan parayı bulmak kolay değil.
Okay, it was in the building, but that guys did a great job.
So you've been living here for quite a while.
Buradaki hayatınızdan başka ilginç hikayeleriniz var mı?
Maybe you have some other, very interesting Or memories connected to living experience here?
Uzun zamandır Kazakistan'da yaşıyorsunuz.
Apart from this story, <laughs> which
Burayı nasıl buldunuz?
Of course, of course.
is very interesting. <laughs>
First of all, I'm very happy with my work with your government, with your ministry.
Elbette Dışişleri Bakanlığı ile işbirliği yapmaktan mutluluk duyuyorum.
This year, for instance, we had the first intergovernmental committee in Zagreb.
2024 yılında Zagreb'de ilk ülkeler arası komitenin yanı sıra Kazak ve Hırvat girişimcilere yönelik bir iş forumunu düzenledik.
Secondly, the end of April, we had the business forum in Zagreb between Croatian and Kazakh business people. But also I am sportman, I play tennis here.
İş dışında tenis oynamayı seviyorum.
You have a great tennis academy.
Şehirde harika bir akademi var. Bir de golfe tutkunum ve Astana Golf Kulübü'nün üyesiyim.
Also, I play golf here and I member on the Astana golf course. And 2 years ago, I made second time in my life hole in one.
Bu arada yine ilk atışta başardım.
That it also was very good success because the hole in one, some professional play all their life and they never made.
İlk kez Kanada, ikinci ise Kazakistan'da gerçekleşti. Golfte önemli bir başarıdır. Birçok profesyonel golfçu hayatları boyunca oynayabilir ve ilk atışlarını kaçırabilir.
But I did once 2017 in Canada and 2 years ago in Kazakhstan.
Genel olarak buradaki hayatım çok yoğun ve eğlenceli.
It means I have actually good work time here and also good life.
Yeah.
You mentioned earlier that you took part in business forums.
Kazak ve Hırvat girişimcilere yönelik bir iş forumuna katıldığınızdan bahsettiniz.
So what are the main interests of Croatian business investors in what are the sectors of economy?
Hırvatistan'dan yatırımcıların temel ilgisi nedir?
Well, we have several very important sectors.
Çok önemli birkaç alan var.
During the business forum, we established a business council.
İş forumunda iş ve ticaret işleri için bir konsey oluşturduk.
And we, as I mentioned, when we start to talk tourism, Croatia, it's really, we have a great tourism.
Ayrıca daha önce de söylediğim gibi turizm alanında da işbirliğimizi geliştirmek isterim. Çok sayıda turistimiz var. Alan çok gelişmiş ve ana sanayilerden biri.
We have many tourists, and our tourism, it's one of the main industry in Croatia. Also, we are trying to bring some company for civil engineering.
Başarılı inşaat, mühendislik ve bilişim firmalarını da buraya getirmeye çalışıyoruz.
We have a IT company, very success IT company. In this moment also, we have a 4 Croatian company in Almaty, which they have an office and working here over 5, 6, 7 years.
Şu anda 6-7 yıldır Almatı'da 4 Hırvat firması faaliyet gösteriyor. Genel olarak Kazakistan ile Hırvatistan arasındaki iş ilişkilerini daha da geliştirmeye çalışıyoruz.
And we wish to increase our relation in the business sector because we don't have any open question. It means we can do some better business between two countries, and we are trying to do that.
Yes, and meanwhile, you're talking about very important business <laughs> related questions, issues.
Biz iş ilişkilerini konuşurken ocakta sihir oluyor. Karideslerimize konserve domates ve sebze baharatlarını ekledik.
We are adding some, tomatoes and then
Şimdi biraz öğütülmüş karabiber serpelim.
Vegeta, then black, yeah, black
vegeta to our shrimps. And now
Mısır
pepper.
is the turn of black pepper.
ezmesinden bir garnitür hazırlamaya geçelim.
Well, I guess after living for 5 years here in Kazakhstan, you had your opportunity to try Kazakh national food.
Muhtemelen 5 yıl boyunca Kazak geleneksel mutfağının lezzetlerini tatmışsınızdır.
So what
Kesinlikle.
Of course.
Peki nasıl buldunuz?
are your thoughts? What did you like?
En çok neyi beğendiniz?
I discovered horse meat,
Hayatımda ilk defa at eti, Kazak eti ve et suyunu denedim.
Ah,
beshbarmak, but especially horse meat.
Gerçekten hoşuma gitti.
And since I came here, actually, first time in my life, I started to eat horse meat, especially from the soup.
Sonra at etinin faydalarını okudum. At eti gerçekten çok sağlıklıymış.
I really Like very much. And when I read actually about that meat, I recognize it's very healthy.
Zagreb'de büyük bir dolaş merkezi pazarımız var.
In Croatia, when we are in Croatia, we have a big market in the center we call Dolac.
Her hafta sonu genellikle sebze, meyve ve tabii ki balık satın alıyoruz.
And we always, every weekend we went to buy some kind of vegetables, fruits, and I always go to the fish, to buy fish.
Balıkçı dükkanının hemen yanında at eti satan bir kasap dükkanı var ama hiç satın almamıştım.
Just next to the fish store, we have a horse, but I have never go there. <laughs> But now when will I finish my mandate here or post,
Ama şimdi Kazakistan'daki işimi tamamladıktan sonra yapacağınız ilk şey bu
Your first stop will be this.
a horse shop, because I really like very much.
mağazaya gitmek olacak. Evet, mutlaka at eti alacağım. At etini sevdim. Bakalım yeterli baharatımız var diye düşünüyorum. Tamam.
Okay, and while we're waiting for our shrimp to be fully done, let me share with you some interesting facts about Croatia.
Karideslerin tamamen pişmesini beklerken Hırvatistan'la ilgili bazı ilginç gerçekleri sizlerle paylaşayım.
If you're a fan of oysters, you will love this.
İstiridyeyi seviyorsanız söyleyeceklerimi de seveceksiniz.
Croatia is home to one of the oldest oyster farms in Europe, located in Stone Bay.
Hırvatistan, Stone Bay'de bulunan Avrupa'nın en eski istiridye çiftliklerinden birine ev sahipliği yapıyor.
For over 2,000 years, these oysters have been cultivated and are renowned for their distinct and rich flavor.
Burada 2000 yılı aşkın süredir zengin lezzetleriyle ünlü istiridye yetiştirilmektedir.
In Croatia, especially on the islands of Pag and Krk, cheesemaking is cherished craft passed down through generations.
Hırvatistan'da özellikle Pag ve Kirk adalarında peynir yapımı kuşaktan kuşağa aktarılan bir zanaattır. Koyun sütünden yapılan peynir dünyanın en iyi koyun peynirlerinden biri olarak kabul edilir.
Pag cheese, made from sheep's milk, is celebrated as one of the finest sheep's cheeses in the world, with its flavor shaped by the unique local environment.
Tadı adada yetişen çeşitli aromatik otlar olan eşsiz yerel bitki örtüsünün etkisi altında oluşur.
One of Croatia's sweetest treasures, Povitica, the walnut roll, has even earned a spot on UNESCO's list of intangible cultural heritage.
Hırvatistan'ın en tatlı hazinelerinden biri olan fındık ezmesi Povitica UNESCO'nun somut olmayan kültürel miras listesine bile girmiş. Ceviz ve haşhaş tohumuyla doldurulmuş tatlı Hırvat mutfak geleneğinin kalbidir.
This dessert, filled with the walnuts and poppy seeds, symbolizes the heart of Croatian culinary tradition.
Ligitari olarak bilinen Hırvat ballı zencefilli kurabiyesi sadece bir ikram değil, aynı zamanda bir sevgi sembolüdür.
Croatian honey gingerbread, known as lisitar, is not just a treat, but a symbol of affection. These heart-shaped delicacies are often gifted during celebrations and have been recognized by UNESCO as part of the country's intangible cultural heritage since 2010.
Kalp şeklindeki zencefilli kurabiyeler genellikle bayramlarda hediye olarak veriliyor ve 2010'dan bu yana UNESCO tarafından ülkenin somut olmayan kültürel mirasının bir parçası olarak kabul ediliyor.
Croatia hosts numerous culinary festivals that attract visitors from all over the world.
Hırvatistan dünyanın her yerinden ziyaretçi çeken çok sayıda yemek festivaline ev sahipliği yapıyor.
From the Black Rice Festival in Vodnjan to Istrian Truffle Festival, these events celebrate local delicacies and offer cooking classes on traditional techniques.
Vodnjan'daki siyah pirinç festivalinden İstiran yer mantarı festivaline kadar yerel lezzetleri kutlayan ve geleneksel tekniklerle yemek dersleri veren birçok etkinlik var.
Beekeeping in Croatia has a history spanning several centuries, and Croatian honey is considered among the finest in Europe.
Hırvatistan'da arıcılığın uzun bir geçmişi var. Hırvat balı Avrupa'nın en iyilerinden biri olarak kabul ediliyor.
In the region of Zagorje, honey is still produced using traditional methods, with the beehives crafted from wood and straw.
Zagora bölgesinde halen geleneksel yöntemlerle bal üretilmekte. Kovanlar ise ağaç ve samandan yapılmaktadır. Bugün Hırvatistan'da zengin ve kadim geleneği sürdüren 11 binden fazla arıcı yaşıyor.
Today, Croatia is home to over 11,000 beekeepers, continuing this rich and ancient tradition.
Now I think we are all set to try the final result we have here.
Yemeği süsledik. Şimdi deneme zamanı. Harika yemeği tatmak için sizi sofraya davet ediyoruz.
So for that, we are inviting you to our dinner table
Thank you very much.
Harika, teşekkürler.
right now. Yes.
Thank you very much for helping us one
Yardımınız için çok teşekkür ederim.
Oh, you're welcome.
more time.
You're welcome. It was our pleasure.
Rica ederiz. Zevkle yaptık.
Thank you.
Okay, the time has come. The delicious part of our show is actually trying of what we have prepared so far.
Programımızın en beğenilen kısmı hazır yemekleri denememizle başlıyor.
We say dobar tek.
Hırvatça'da dobar tek deriz. Dobar tek.
Dobar tek.
Dobar tek, it means bon appetit.
Afiyet olsun anlamına gelir.
Bon.
Afiyet olsun.
How do you like?
Beğendiniz mi?
It's not spicy.
Çok baharatlı değil, tam tadına göre.
It is just a little bit.
<laughs> Yes.
<laughs>
It's not spicy, but it's still delicious.
Evet, tam tadına göre çok lezzetli.
Yes.
Yes, I love it.
It's good balanced. It's good balanced.
Mükemmel, inanılmaz derecede lezzetlidir.
Yes. Very, very good.
Let me introduce what we have also on our table.
Size masada başka neler olduğunu söyleyeyim.
Those are Kazakh national sweets.
Bunlar Kazak geleneksel tatlıları ve atıştırmalıklarıdır.
You can see these four plates. It is called yejige.
Tabakta koyun sütü, ekşi krema, peynir ve kuru karışımdan yapılan ejige yer alıyor.
It is actually a mix of sour cream, yellow cheese, curd. So it's basically made of sheep milk.
Bunlar da bağırsaklardır.
So I hope you're gonna like it.
Muhtemelen biliyorsunuzdur.
And of course, here you can find baursak. And as far as I know, you also have something the same in Croatian cuisine.
Bildiğim kadarıyla Hırvatistan'da da benzer bir ekmek türü var.
Oh, really?
We have, yeah,
Öyle mi? Onlara ne denir?
How do you call them?
we call them fritule or
Fritula veya kroştula.
uštipak. And if they are really the same
Mm.
Hatta aynı büyüklükteler ama üzerine pudra şekeri serpiyoruz.
size, fritule are the same size, we just put sugar and powder on the top and we eat
Farklı
Yes.
like this.
ülkelerin kültürlerinde bu tür benzerlikler bulmak her zaman ilginçtir.
It's always good to explore similarities that we share with.
Yeah, we are so far
Yes.
Katılıyorum.
from Croatia, but still you have the
Kazakistan Hırvatistan'dan çok uzakta
We're not that
same.
ama işte aynı
different.
Yes.
atıştırmalıklar var.
Before we let you go, we've got
Vedalaşmadan önce size
Oh, yes.
two more presents for you.
hediyeler vermek istiyoruz. Bunlar geleneksel şekerlerdir.
It's actually also our national sweets, so you can
Arkadaşlarınız ve meslektaşlarınızla paylaşabilirsiniz.
Oh, thank you very much.
Çok teşekkürler.
eat it at your home,
Ne kadar güzel.
Yes.
share it with your relatives, your
Çok güzel.
Thank you. Thank
Teşekkür ederim.
friends.
you very much. But if you allow me, it's, yeah, it's
So nice and
Yes,
beautiful.
delicious.
Çikolatalı şen
chocolates with that.
Yeah, thank you very much.
tatlısı. Size de bir hediye vermek isteriz.
We have some presents for you.
Çok naziksiniz.
Thank you so much.
Çok
There are so many,
And
teşekkür ederiz.
actually.
yes, it's full really.
Burada o kadar çok şey var ki.
And with these good notes, let us finish our episode, our program today.
Çok teşekkür ederiz. Tekrar teşekkür ederiz. Hoş sohbetle harika bölümümüzü sonlandırıyoruz.
Thank you again very much for sharing your time with us.
Zamanı bizimle geçirdiğiniz için bir kez daha teşekkür ederiz. Talk Cook programının daha fazla bölümünü SilkWay kanalında bulabilirsiniz.
And that's it for today. For more episodes of the Talk and Cook Show, watch the SilkWay TV channel and follow us on our social media platforms.
Sosyal ağlardaki resmi sayfalarımıza abone olabilir ve haberleri takip edebilirsiniz. Görüşürüz.
Bye-bye.